Evet arkadaşlar, videomuza başlamadan önce küçük bir duyuru. Bu seri isteyen herkese ekleyeceğim. Gelmek isteyenler yazabilir. Bu arada karakterimi güncelledim. Bu eskisi, bu yenisi. Pardon, bu yenisi, bu eskisi. Böyle piksellerine geliştirdim. Şurada beyazlık var. Sorgulamayın onu, boş verin. Ne, nasıl oldu bilmiyorum. Neyse. Buradayım. Bakın böyle. Böyle elleri böyle bayağı bir gölgelendirme ekledim. Şurada biraz hata olmuş. Normalde böyle değildi. Biraz hata olmuş. Neyse. Böyle gölgelendirme yaptım böyle. Neyse, videoyu videoyu böyle çok uzatmak istemiyorum. Bir dakika. Evet, böyle karakterimi güncelledim. Sizce eskisi mi yoksa yenisi mi? Bu arada kendim çizdim bunu. Neyse, eskisi mi yenisi mi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hemen başlayayım. Dünyanın en iyi günü olabilir ya. Hayatımdaki en iyi gün şu anda, o kadar mutluyum ki hiçbir şey mutluluğumu bozamaz. Allah dışında. Dınını. Neyse. Şimdi biraz dışarı bakalım şöyle ya. Neler oluyor dışarıda? Neler oluyor hayatta? Ben niye otizmle otizmle davranıyorum ya? Neyse. Lan! Oğlum o ne? O ne oğlum? O kim oğlum? Tipe bak. Tipsiz. Neyse. Onun niye ve niye böyle hareket ediyor? Biraz daha bakayım. Şöyle bakalım. Bahçeyi sulamaları çok seviyorum. Komşularıma yardım ediyorum. Onun dışında bir sürü para alıyorum ve zengin oluyorum. O ses ne lan? Kim acaba o? Lan bu kim? Aa, ne oluyor? Ne ısırıyorsun? Aa, aa. Lan! Zombi lan bunlar. Ah, mutfağa gitmeliyim. Mutfağa gitmeliyim. Mutfağa koş. Koş mutfağa. Koş. Maket bıçağı nerede? Maket bıçağı nerede? Maket maket bıçağı ne oldu? Bir şeyler olması gerekiyor burada. Kafasına bir şeyler fırlatabiliriz. Lan!
Bıçak çıktı. Bunu yapmak hiç istemezdim ama dünyayı bu zombilerden temizleyeceğim. Silahlarım var ama neyse, şimdi onlarla almaya da uğraşmayacağım. Hoppala. Lan. Neyse. Hoppala. Anam. Hayır. Giysimi de giydim. Hayırdır lan siz? Hayırdır oğlum? Aa! Hmm. Aa, aa. Aa, aa. Aa, aa. Aa. Aa, bunlar ne oğlum? Ha, yaralı birileri olmalı. Ne oldu? Neden kurtuldunuz? Neler oldu? Oh, lan ısırmaya çalışıyor. Aa. Hareketlerimi gördün mü hareketi? Gördün mü lan hareketi? Uy, double kill, headshot kill, triple kill. Neyse, öldü artık bunlar da. Bunların kanları niye mor oğlum? Lan oğlum nasıl ölmedi bunlar? Şu cebimden bombayı düşürmeye çalışacağım. Elim şu anda çok dolu. Bombayı attım. Kaç! Kaç! Tüm hızımla kaçan. Kaçtım. Ay! Sıyırdı. Sıyırdı. Çok yakında. Ah, tamam. Öldü hepsi. Ah. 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 Zırhım var gerizekalı zombi. Ay, ensemden ısırdı. Hayır. Bu virüsü bulaştıramam. Aa, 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 dönüşüyorum. Bomba düştü. Şunun pinini tekmeyle çekersem, ha çektim. Şöyle dibinde. Oh. Oh.
Asker. Asker. Asker sana ne oldu? O, ne yaptın? Neler oldu buna? Asker. Asker. Yanlışlıkla sıktım. Oo. Aa, aa, aa. Öl, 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 öl. Bu kim? Neler oluyor? Bu virüs ne? Öl. Öldü. Hmm. Şöyle biraz da tekmeleyeyim de iyice ölsün. Bu virüs yayılmaması gerekiyor. O. Tıkşın. Lan turşu. Ne var mantı ya? Aga bir şeyler çıkmış. Ne olmuş? Aga katliam yaşanmış. Ne katliam oğlum? Aga zombi istilası var. Ne zombi istilası, ne diyor? Evet, zombi istilası yaşanmış. Peki ne olmuş? Aga bir sürü ölü varmış. Ve bir birçok kişi zombi olmuş. Aha da bu da tam bizim ekibe düşer ha. Değil mi mantı? Evet aga tam bizim ekibe düşer. Evet. Hadi gidelim. Öküz gibi gitme dedik. Öküz gibi. Aa, aa. Mantı geliyorum. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Yakında devamı gelecek. İsteyenler yazsın. Yani çok kişi ekli. Yani ekleyeceğim işte. Elimden geldiği kadar. Size bir bölüm vereceğim, o zaman geleceksiniz. Neyse görüşürüz, bay bay.